Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloxy Fruit'e devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci bölümünü çekmiştik. Şimdi ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, güncelleme gelmiş herhalde arkadaşlar. Onu çekiyoruz. Arkadaşlar okullar yarın açılıyor. İyi dersler diliyorum. Ve arkadaşlar e, iki aydır yokum. Yeni eve taşındık. Hem de köye gittiğimden dolayı yoktum arkadaşlar. Ne, köye gidince bilgisayarı götürsün, götürseydiniz de, dediğinizi duyuyorum ama şöyle bir şey var. E, götüremedim yani, kaldı. O, o yüzden yani çekemedim. Tabletten falan da olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar en son yani şurada falan kalmıştık biz Ali ile yine aynı şu ortada başladık yani gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar yani ne diyecektim? Ne?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yine aynı aynı iki kişiyiz. Ali ve ben yine. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Hadi gel Ali. Arkadaşlar en son şu boss'ta kalmıştık herhalde değil mi Ali biz?
bir görev alalım. Hı hı, boşta kaldı. Ben goril klanın kralını aldım. Görev aldım. Yapıyorum.
Dur ben de bir görev alayım. Görev iş görüyor değil mi?
Ben seni şu yapayım. Nerede onu değil. Ne mi?
Maymun.
Garip garip şeylerim var. Dur sana şöyle yapacağım.
Goriller. Onayla.
Neyse ben sana
Ben maymun öldüreceğim. Goril işte. Goril.
Neredesin? Boss, boss'a da ama.
Boss'a gel ya.
Aynen.
Ben goril öldüreceğim.
Geldim.
Sen maymun kralı öldüreceksin değil mi?
Evet.
Kaç tane?
Maymun kralı benim için güçsüz.
Sen elleme.
Alperen bak benim yardım edeyim mi?
Hayır hayır ben alırım.
Ben seni izleyeceğim.
Yüzerek versus atıyorum ya.
Hmm.
Artık son kozu kullanma zamanı.
Ben şimdi goril kralını aldım.
Artık son kozu kullanma zamanı.
<laughs>
Üç. Çın. Çın. Çok eğlenceli ama arkadaşlar böyle oyunlar. Arkadaşlar kalkan bile daha fazla vuruyor dedim ve öldüm. Neredeyim? Hangi tuşla koş koşuyorduk ya arkadaşlar? Ha, C T R L. Sekiz, sen kaç tane goril kral öldüreceksin?
Bir.
Ha, o zaman ben de o görevden alırım. Ha.
Tamam, önce ben öldüreyim de.
Tamam.
Bazı özellikler çok güçlü yapmışlar. Bazılarını güçsüz yapmışlar. Neyse ben gorili öldüreyim.
Aynen.
Şunu öldüreyim ben.
Özel koz. Hop. Diction. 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 Hmm. Hani senin için çok güçsüzdü maymun kral? Bak ölüyorsun.
Bak. Bak Alperen izle bir. Allah. Dur, canım az kalmış benim.
Daha yeni mi görüyorsun canın nasıl kaldığını? Maymunu uzaya yolladım. Görüşürüz. Bing. Maymuncu.
Bana geliyor ya. Bir dakika Alperen izle beni, bir gel bir gel. No, bak. Vurma dedik. Bir vurma dedik bana.
<laughs>
Allah. Tamam öyle vur.
Vuramıyorum.
Beni öldüremezsin canım. Bunu söyleyeyim sana. Canım bin.
Öyle mi?
Bak Alperen. Ne yaparım sana? Dur. Canımı fullensin senin. Bir canım fullensin.
Da.
Vuramıyorsun kardeşim, vuramıyorsun. Dayak mı atayım illa sana? Bak.
Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum, özür dilerim.
Sen göreceksin. Alacağım intikamı senden.
Bak, iki tane Z atsam ölüyorsun zaten. Bayağı güçlendirmişler bunun özelliklerini.
Kaç levelsin sen? Se- kaç seviyesin sen?
kırk.
Ben yirmi yedi.
Beş atalım mı?
Tamam.
Tamam gel. Dur şu, şunu öldüreyim.
Ben öldüreyim.
Tamam. Ben öldürürüm. Neyse hadi. Hazır mıyız?
Başladım.
Benim özelliğim yok. Ha, vurdum bir tane. Dur. Ben sana vuramıyorum. Dur baksana, ben sana vuramıyorum. Aa, dur şey. Ben seni öldürmüştüm.
Ben de sana, ben sana vurabiliyor muyum? Yok.
Şey, P V P'ni açtın mı?
Ha ha doğru. Bekle.
Ben çok burada dur.
P V P nereden açılıyordu?
Açana kadar vuracağım.
P V P nereden açılıyordu?
Bilmiyorum. Değil mi? Neye bastın?
Bir şeylere basıyorum şu an.
Ha, tekrar maymun adasına geri gel.
Ha buldum.
Ben gelene kadar ben bu boss'u döveyim de.
Ben nereye gidiyorum? Almışım başımı gidiyorum ya.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ay. Geliyorum.
Alperen çık öleceksin. Ha. Allah çok az can kaldı. Şunu ben öldüreyim dedim.
Ha bence bir
Sen öldün, sen öldün. Sana var ya A F K sırf öldürmek için şansını şey yapacağım.
<laughs>
Peki. Nerede? Etkinleştir şunu ha. Gel şimdi bir ve bir atışıyorsun şimdi. Neredesin? Gel. He kaçma.
Bay bay.
Kaça kaça. Artık sen. Yapamadım. Ha, vurdum bir tane. Öldü.
Bu maymun da bana vuruyor. <laughs> Goril.
Ben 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 olsam.
Ben
Eh, eh, ne oldu şimdi? Gitti. Kendini öldürdüm.
ah suya düştüm.
Ben yine yerin altında dolaşıyorum şu an.
Neden ki?
Oo, ben bunun özelliğini. Ha, bunun özelliği ben anladım.
Ali, özel güç nasıl açıyoruz ya?
Ne?
Özel güç.
Özel güç dediğin ne? Sende olması gereken bir şey.
Mesela, mesela sen de lavla alkış falan yapıyorsun ya, onları diyorum.
O benim özel, o benim şey güç. O bende olan şey, ben başka bir şey yaptığım için senin özel gücün farklı o yüzden. Senin kötü, o çok kötü bir özellik ya, hiçbir şey yapmıyor.
Sen öldürdün değil mi bu? Hayır. Gelsin. Pat.
Artık son kozum.
Alper'e bak. Nasıl? Hop hop hop. Üstüne gelme sakın. Bak geliyorum sonra pat.
Hmm. Şinga.
İpini aç.
Ana gitmedi.
İpini açmadın çünkü.
Açık.
Bak. Bakayım. Ay.
Ha, senin? Dur bekle, bakmam lazım.
Ayardan bak.
Bekle bir dur. Kontrol ediyorum. Ne yapıyorsun? Bay bay.
Bir tane daha mı?
Merdiven.
Öldük.
Arkadaşlar. Ya. Ana güçlenmişsin ha.
Arkandayım. Güzel.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.